Canım yani.
İçim çok acıyor gerçekten. Niye acıyor? Elmalar geceden rüzgarla dibine dökülmüş. Topladık çuvala. Annemle götüreceğiz. Bunları elma kakı yapacağız.
Ha, donun her yerini gördüm ince. <laughs> Ben yalnız geliyordum işte. Bunlara her gün burada kavuşuyorum. Evet. Allah, sevmiyorlar.
Anne yanıma gelir misin? Benim ödüm patlar.
Gelirim ya.
Köpekten korkuyorum.
Gel oldu? İşim.
<laughs>
Tutma onu. Ha, fotoğrafınızı çektim ben.
Anlatın bakalım nereye gidiyorsunuz ve köpeğe hoş deyin. Ha.
Kız gel verme o akında kızı.
Sen hoş de.
Kız gel verme.
Korkma gelivermez korkma.
Hı?
Acayip köpek korkum var. Şu anda kalbimin attığını hissettim.
Hı.
Çok kötü atıyor.
Hiç hissedemezsiniz ha.
Gel verme.
Ne yapıyorsunuz bakalım akrabalar?
Gelivermiyorum. İyiyiz Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun? Aha mala gidiyoruz.
Ben de annem elmalar dibine dökülmüş teyzemin Lokman topla demiş mal
Mal gibi.
İyi ya. İyi işte.
yemesin diye. Onu anneme yardım ediyorum.
Çoktan da toplayıverdin iyiydi.
İyi hadi. Çoktan beri ben sormadan toplayamadım bir.
Onu da o zaman çoğunu.
Ben çoğudum.
Mallar tepeye durdu şimdi.
O kırmış dalını budağını kırmışlar.
İnekler inekler. Ziyan inekler çok şey.
Elif abla bundan senin mi? Hepsi de.
Aa onlar benim onlar. Onlar.
İleri giden geçiyor.
İleri sarılar benim. Sarsılar benim. <laughs> Sarılar benim de.
Ha, sarılar senin. Eşek, koyun, kuzu maşallah.
Onlar Emine yengenin.
Ha, ne güzel. Anne başka köpek yok değil mi? Ha, çokmuş geçileriniz gülüm.
Koyun gitmeye gidiyor. Hay hepsi onun değil onlar.
Çokmuş. Ha.
Havizan'da var bunlar da. Hı, Havizan'da.
Hmm.
Haviza. Yine mi geçti? Sonradan
Ne güzel maşallah sabah 7'si.
gidiyorum böyle. Geldim mi bunu kıyıyorum.
Erkenden kalktık. Gittik de tarlaya. Elmayı topladık. Diplerin annemle. Ondan sarını verdim çuvalı sırtıma. Getirdik. Anneme yardım ediyoruz değil mi annecik? Tabii.
Elma kakı mı yapıyorsunuz?
Bak. Kovayla döküp geleceğiz. Böyle kesiyorum ben. Annem dik kesiyor. Annem şöyle kesiyor.
Ben de nasıl işime gelirse ben de gelirse öyle de kesiyorum.
Şöyle kesiyor annem bak. Ben şöyle kesiyorum.
Ne güzel çıtır çıtır değil mi? Hı
Şimdi doğadan bunlar nereye gidiyor? İlaç sanayi.
hı.
İlaç oluyormuş anne bunlar.
Organik elma değil mi? Hiç ilaçla yapılmaz.
Hiç ne ilacı? İlaç milaç yok ya. Doğa şartlarından bak.
Hı hı.
Etkilenmişler. Bak.
Evet.
İlaç milaç kim atsın ilacı?
Kim asın ilacı bakan yok. Hep periklerini zebli olmuş.
İlaç falan yok.
Onu Bana
Teyzemin elmaları. Teyzem ölünce hiç kimse hani çoluğu çocuğu gelip de toplamamış.
kalmış o. Sınavda duruyor.
Hmm.
Şehirde duruyorlar ya yani gerçekten. Bunlar da hayvan yiyor diye annem topla demiş.
Sordum.
Oğlanları teyzemin de.
Lokman.
Hmm.
Ondan biz de anneme yardım olsun diye topladık gari.
İlerlem dedim. Topla değil. Bak. Toplama. Zebil olmuş olayı dedim. Topladı.
Topla mı dedi sana? Lokman mı dedi?
Hı. Hı hı, topla teyze dedi.
Hmm.
Bu erikler keşke koca bu yanda öyle arovlu gibiydi. Dökülüp maliyeye erikler dikenli. Toplamadılar da. Teyze bunlar biz toplayamayız. Topla deseler toplardı.
Hmm. Öyle. Sen ne yaptın? Dinlenebildin biraz.
Ben uyudum biraz.
Ha işte.
Hmm. Evet.
Çuvalla getirdik. Ne yapacağız? Eşek yok. Motor yok. Çuvalla getirdik. Sen de kaldırmadık. Kaldırsak da araba geçemez. Oğulları su çok yarmış. Arabanın altı vururdu.
He. Siz Karaman'a gittiniz değil mi?
Taşlar var. Ha mezar yanına gittik.
Ha, anladım.
Karaman'a gittik işte.
Ha.
Tarlaların adı var. Karaman.
Evet, Karaman.
Evet.
Paklangıç, paklangıcın kıyı da var.
He?
Paklangıcın yanı da var. Yukarısı.
Anne paklangoç ne demek?
Ne bileyim ben öyle paklangıç demişler.
Şey meyve mi?
Paklangıcın yanı diyorlar.
Ha.
Mezar üstü diyorlardı.
Hı.
Bu açılan yerin üstü yanında bizim yer var yerimiz. Bizim yere vurmamıştı. Sıra kirazların altı. Aman.
Ha.
Demek ki Karaman'a gittiniz.
Ha.
Organik elma topladınız. Ha?
İnce elmalar. Evet, topladık. Buna bak.
Hı, çıtır çıtır ne güzel değil mi?
Çıtır çıtır bunlar fabrikaya gidiyor.
Heh.
Fabrikada dezenfekte oluyor. Nasıl oluyorsa artık ilaç ne ilacı oluyor bilmiyorum. Ama ilaç sanayiye gidiyormuş kesinlikle.
Hmm.
Daha çok çocuk maması olurmuş. Bebek maması. Bebek mamasına katılıyormuş.
Allah.
Yurt dışındakini alıyormuş el alemine. Bizim burada organik olmayan ilaçlı elmalar Türkiye'de mumlu mumlu marketlere sunuyorlar. Böyle organik köylünün elinden el alemin yurt dışındaki insanları alıyor. Ya.
Hmm.
Biz de işte hani ne bileyim bilinçsiz şey yapmamak lazım. Kendi organik şeylerimizi kendi ülkemizde bir şeyler yapmamız lazım değil mi?
Tabii canım yani.
İçim çok acıyor gerçekten. Niye acıyor? Geçen gün elmaya baktım şeyde. Elmayı böyle anne bıçakla kazıdım. İnan ol mum mum. Bildiğin mumlu ya elmalar. Yazık yani.
Hmm.
Ama buralarda bu elmaları,
Bunu da yemiyorlar, vuruşu veriyor.
buralarda bu elmalar günah, bir görsen sen. Bir görsen. Çıtır çıtır.
Tamamen doğal, organik.
Doğal, organik. Bunları da bu kurusu da yurt dışına gidiyormuş. Günah ya.
Teyzen ölünce bakan olmamış. Çocuklar da annene topla demişler değil mi?
Ya zaten teyzem olsa da bu işlemi yapacak.
Yapacak. Hmm.
Sıkıntı yok. Sadece ne oldu? Teyzemin yerine annem alıyor. Hani elmaları.
Hmm. Anladım.
Yani sonuçta kimin olursa olsun organik, güzel, Anadolu'da böyle temiz havada yetişen meyveler yurt dışına gidiyor. Ona benim içim acıyor. Anladın mı?
Ha, evet.
Bizim ülkemizde de nerede böyle hani hormon atılıyor elmalara, bu kadar bu kadar kafa gibi oluyor. Marketlerde hani süslüyor. Güzel görünüyor.
Hmm.
Halbuki olsa ki sağlıksız. Şahin bize şimdi anne bir kahvaltı hazırlar.
Patates var.
Bir yeriz.
Zaten patates var. Kızartılık.
Var mı?
Organik patates bana.
Bu geç kurur bir haftada önce.
Yok, çabuk kurur anne. Sen görürsün bak, çok güzel olacak.
Yani
Anne dikkat et, uçurum.
kokuydu zaten ben hatta böyle şey oldu, toplarım. Şurada ortaya git.
Ha, anne dikkat et.
Kız ne olacak düşman bakmıyor ya. Yazdıysa Allah sen bir ettir ver düşürür.
Allah korusun. Nasıl?
Sen bir ettir ver düşürür.
Ama tekbir alacağız.
Bak dikkat edin.
Heh, dikkat et anam. Ha, ver de o biraz daha uzatam anne.
İyi yerim zaten.
İnce öyle.
Bunu oradakini alırım, orada boşalığı satan onlar da alırlar.
Çok kurunca tıkır tıkır güzel olmaz zaten.
Güzel olmaz.
Az kurutacağım.
İyi bak.
Heh.
Gidelim.
İyi serdik. Elmalar kesildi, doğrandı. Kurutuluyor.